Çapkın kız benim adım çapkın kız, aşk yalan inanmam benim adım.
Sosyetenin bir kez daha artist dünyasıyla yıldızı barışmadı.
Beraber çıktık arkadaşlar. Beraber görüntü verme kararı almadık.
Ekranların güzel ve popüler ismi Hande Erçel, son gözdesi sosyetik delikanlının ailesinden veto yedi. İstenmeyen gelin ilan edildi. Peki ama ünlü oyuncuyu sosyetik sevgilisi Murat Akdoğan'ın ailesi neden istemedi?
Çapkın kız, çapkın kız, benim adım çapkın kız.
Semra kaynananın bir sözü vardı.
Siz intikam aldınız besbelli burada.
Sonunun sonun muydu senin?
Tam intikam aldınız Bir şey yapmadım.
Yapamazsın benim oğluma sen. Aşıkım. Rap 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 rap. Aşıksan aşık olduğun adama bari yapmasaydın.
İntikam mı ettiniz o zaman?
Hem benim oğluma, hem benim oğluma, hem o çocuğa yaptıramazsın.
Bağırmayın Semra teyze. Bağırmayın Semra Semra teyze bağır.
Hadi namusu olan, hadi haysiyeti şerefi olan, hadi Allah'ı olan, gitsin kuşlara elleri.
Yok hayır siz.
Başka bir şey demiyorum. Vicdanı olanın gitsin.
Oğluna gelin bulmak için katıldığı yarışmada oğlunun aşık olduğu gelin Sinem'in hal ve hareketlerini beğenmemiş ve o meşhur sözü söylemişti. Sonrasında bu şarkının remixi bile çıktı. yirmi senelik eski defter nereden mi açıldı? Şundan.
Şıp sevdi, şıp sevdi diyorlar sana.
Son dönemin popüler güzeli Hande Erçel'in aşk trafiği birkaç haftadır yine fena halde karışık.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Bir türlü mavi boncuklu adamı bulamıyor Hande Erçel. Murat Dalkılıç isimli popçu ile birlikteyken gönlü bir anda oyuncu arkadaşı sarışın yakışıklı Tolga Sarıtaş'a kaydı.
Şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Sonra Hande Erçel Burak Serdar Şanal isimli bu gence yaktı abayı.
Havayı yaktım.
Bir ara Mert Ekin Daymaz isimli yakışıklıyla boy göstermeye başladı. Ki o da eski aşkı Murat Dalkılıç'ın yakın arkadaşıydı.
Unutmam lazım çünkü sen arkadaşımın aşkısın.
Ve derken bir sabah bir uyandık ne görelim? Bu kez rol arkadaşı Kerem Bürsin var yanında.
Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Dizi aşkıydılar, gerçek hayata taşıdılar aşkları her yerde. Aynı karavanda, aynı çatı altında yaşamaya başladılar.
Ben story çek. Sen mi story çekiyorsun?
Ben story çekiyorum.
Ben story çekiyorum.
Ben çekiyorum.
Sakın.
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 Ateş bacayı sarmıştı.
Hande. Hande. Bu ne ya? Peki o ne? Sup?
Herkes artık dalgalandı dalgalandı duruldu Hande, Kerem'e vuruldu Hande diyordu.
Kerem Bürsin Hande Erçel için son durak deniyordu ama o durakta da durmadı Hande Erçel ve bu kez sosyeteye gelin olmaya karar verdi.
Ellerine kına yakmış ellerine, gözlerine sürme çekmiş gözlerine, dillerine mersu düşmüş dillerine, sosyeteye girmiş köylü güzeli.
Sosyetenin önemli ailelerinden Akdoğanların oğlu Murat Akdoğan'la adı anılmaya başlandı Hande Erçel'in.
Sosyeteye girmiş köylü güzeli.
Son bir aydır birlikte oldukları iddia ediliyordu Hande Erçel ve Murat Akdoğan'ın ama kara haber geldiğini Murat Akdoğan'ın iş insanı babası Hande Erçel'i veto etmişti. Hürriyet gazetesindeki habere göre sosyetenin ünlü ailesi oğullarını karşısına çekmiş ve Hande Erçel'le ilişkisini kesmesini istemişti.
Bir mevsimlikmiş senle aşk.
İddialara göre oğul Murat Akdoğan da babasının bu restini göremedi ve Hande Erçel'le bir aylık beraberliğine nokta koydu. İşin özeti şu ki Hande Erçel'in bu son aylardaki aşk trafiği yine ve yeni.